Find myself so desperate on my on my knees to pray. And I hear the voice of an angel telling me not to lay it down. And I feel the spirit guiding, telling me not to give up. I hold on to every promise I've been praying for a light. I hold on to every garment, won't surrender, not tonight. The shadow rises, I walk through the valley, but I won't let nothing take my, take my heart away.
Selam millet, ben Tao. Bugün üst koridorda Irelia oynayacağız. Biraz eğleneyim dedim şöyle C T R L üç yapa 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 yapa. Arkadaşlar Irelia'nın tüm yeteneklerini, kombolarını, rünlerini vesaire sizlere anlatacağım bir videoda. İnanılmaz öğretici bir video olacak. Elimden geldiğince bolca skor alacağım. Hızlı bir invade geldi, ne oluyor? Takım bir, bir anda bana küfür etmeye başlayacak galiba. Video hoşunuza giderse lütfen beğeni atmayı unutmayın. üç bin beğeni gelirse çok güzel olur arkadaşlar. iki bin olsa da olur. Atın ya beğeni. Beğeni iyidir. Karşımızda Fiddlestick var. Tutuştur kara hasat girmiş. Biraz Irelia'dan bahsedeyim. Pasifiniz İonya Azmi. Q ile son vuruş yaptığınızda pasifiniz artıyor arkadaşlar. Ve size saldırı hızı veriyor. Bir de büyü hasarı ekliyor. Şöyle son vuruş yapıp koridorunuzu itmiyorsunuz bakın. Sadece Q ile uçuyorum. Arada şöyle bir Fiddle'a vurayım. Hasarını yemek istemedim. Q ile son vuruş yaparsanız bekleme süresi sıfırlanıyor. İonya azminizi kazanıyorsunuz. Böyle bakın üç oldu. beş olunca çok fena güçleniyorsunuz. Diğer yeteneklerden de geldikçe bahsedeceğim. Şöyle uçtum, vurdum. Bu arkadaş fena ya. Hemen iki level olmaya çalışalım şuradan. Tamam. iki olduk hemen bakın. Aa, e, E'yi nereye attım oğlum? <laughs> Pardon arkadaşlar. E yeteneğimi başka bir diyara yolladım. Benim hatam. Bir tane daha musibetimi kullandım. Fiddle bizi darladı. Ben de onu darlayacağım şimdi. Şöyle bir E E denedik. Oldu. Bakın devamında müsbetimi bastım. Tutuşturumu attım. Biraz vurmaya devam ediyorum. Uçacak flash'ta. Yani orada otomatik saldırı yememek için flash atmak zorunda. Bunu siz de tahmin edebilirsiniz. Ignite'ı neden attım? Can çekmesin diye attım. Karşınızda iyileşen şampiyon varsa Ignite'ınızı erken atabilirsiniz. Tabii en son atmak her zaman daha iyi olabilir. Şu an flash'ı yok. Tutuşturu var. Ona göre oynayacağız. Koridoru itmek istiyorum burada. Diğer yeteneklerinden bahsedeyim biraz. E yeteneğimiz de aynı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir yerden bir yere atıyorsunuz. Ortada kalanlar stun yiyor. Büyü hasarı E yeteneğimiz. Ultimiz de büyü hasarı.
Bir de rakibe tutturursanız üzerine bir yük bırakıyor. Q attığınızda bekleme süresi sıfırlanıyor. W'nuzda böyle direniş dansı bakın tutabiliyorum. İstediğim zaman da bırakıyorum. Fiziksel hasarı yüzde elli azaltıyor. Hemen base atıp birazdan sizlerleyim. Tekrardan geldim. İki tane Doran kılıcı aldım. Ben Irelia'ya böyle can çalmak, kasmayı çok seviyorum. Stun'ımız tuttu burada.
Beni öldürseler bile ilk onlara
Q'mu biraz geç attım. Adamı dövmeye devam ediyoruz. beş stack olsaydı pasifimiz bu adam ölmüştü. Burada beş stack olmadığı için öldüremedik. Şimdi koridoru donduracağım. Dondurmayı da anlatayım size hemen arkadaşlar. Sizin minyonlarınız biraz daha fazlaysa koridoru rahat bir şekilde dondurabiliyorsunuz. Hatta şu minyonları da şöyle üzerime alacağım bakın. Hasarı üzerime alıyorum ki tek bir hedefe vursunlar.
İçimde akan bu tuhaf gücün ne olduğunu bilmiyorum.
Canınızın ise sıkıntı değil. Böyle Q ile son vuruş yapınca zaten iyileşiyorsunuz aynı zamanda. Güzel dondurma taktikleri anlatacağım sizlere. Ya Irelia'nın tüm püf noktalarını öğreneceksiniz arkadaşlar. Karakter çok güzel. Böyle mekanik karakterleri de oynamamı istiyorsanız yorumlarda belirtin hangilerini oynayayım. Ona göre seçer oynarız. En çok beğeni alan yorumu seçip oynayacağım arkadaşlar. Sizin düşünceleriniz benim için gerçekten çok önemli. Hangi videoyu istiyorsanız ben de onu çekeceğim.
Ben dört kardeşle büyüdüm. Tabii ki dövüşmeyi biliyorum.
Son vuruş yapmaya da devam edelim. Çok fazla minyon oldu burada. Azaltmamız lazım. Freeze atacaksanız en az ya dört tane büyücü minyon olsun. beş olmasın. beş biraz fazla oluyor. Şöyle azalttım az bir şey daha. Bakın dört taneyi bıraktım. Şu an onlar saldırıyor rakibimize.
Barışı ilk istemesi gerek.
Rakip minyonlarımıza. Fiddlestick nerede bilmiyorum. Biraz daha son vuruş yapalım. Şu minyonları da üzerime alacağım. Gelin bakalım. Gerçi gelmediler. Tamam, sıkıntı yok. Lane yine bize doğru itecektir bence. Fiddle halen kayıp.
Kayıp melodilerin çalınmamış ritimleriyle dans ediyorum.
Şu an Fiddle A F K kalmadı. Otta bekliyor şurada. Tahminimce. Göreceğiz. Adam A F K mı bıraktırdık yoksa? Aha, geldi tekrardan. Ya şurada X P almaya çalışıyor minyon alamadığı için.
Silahını en son kalkan olarak alacağım.
Gayet normal o hareketi yapması da. Bir tane daha müsbetimi bastım. E, E. Şimdi kaçamayacak benden. İnşallah yani. Kaçtı lan. O Q'su biraz fazla O P. Ultimi kullandım. Şöyle bakın arkasına doğru geçiyorum ki korkutmaya attığımda o tarafa doğru kaçayım.
Özgür mü? Seçim benim.
Kankam öldün ama. Böyle bazı şampiyonlara karşı da oynama taktikleri var. Fiddle'da korkuttuğu için arkasına geçerseniz sizden kaçamaz. Onu da anlatmış oldum. Ulti atınca arkadaşlar bakın yine E'de olduğu gibi Q atabiliyorsunuz yine. Bekleme süresi sıfırlanıyor. Genelde şöyle bir şey yapın. beş stack olun. Sonra geri çekiliyor gibi yapın. İlerideki bir büyücü minyona Q atın. Bu arada E kombonuzu yapın. Sonra E ile yük verdikten sonra Q ile sıfırlayın.
Bu yükü ben üstlenmeliyim. Başka kimse
Yani şu anda ekrana gelmiştir zaten. Sonra ulti Q. Yani şöyle E, Q, ulti Q, otomatik saldırılar atıyorsun orada tabi. Sonra en son bir tane daha Q atıyorsun. Bir base atalım. Daha düzgün bir şekilde anlatacağım sizlere. Tekrardan geldim. Vampir asa aldım. Yanına hançer falan aldık. Ayakkabı almış mıydım? Önceden hatırlamıyorum. Belki onu da almışımdır şimdi.
Dön.
Ne kadar iyi son vuruş yaptığını az biraz görmüşsünüzdür. Şu anda kırk milyon kadar bir fark var aramızda. Herhangi bir böyle Darius falan olsaydı yine keserdim aynı şekilde. Çünkü karakter absürt güçlü. Hem büyü hasarı atıyor, hem iyileşiyor, hem fiziksel hasar atıyor. Yeteneklerini sıfırlayabiliyor. Irelia gibi bir karakter. Mükemmel ötesi. Uuu, Fiddle yer değişmiş Yone ile. Yone daha bir kolay. Bakın şöyle yapacağım. E. Bir tane daha E. Ulti. Aa, ultim yokmuş lan. Burada W Q. Yone zaten sıfıra beş oynuyormuş. Aa, Fiddle skor aldı. Nasıl aldı? Birisini kesti. Tamam, buradan minyon almamıza devam edelim. Yone'yi perişan etmiş ya bizim takım. Fiddle'ın da Yone'nin de farmı çok az. Adamlar hiçbir şey yapamıyor. Şimdi minyonları şurada bir tutmaya çalışalım. Da bana pek bir şey yapamayacak. Flash'ımı attım ve ölmedim.
Mezarında
Çok fazla can çalmamız var. O yüzden korkmayın dive atarken. Minyonları uçarak da dive'dan çıkabilirsiniz. Ben orada biraz heyecan yaptım hatta. Belki minyon vardı orada, görmemişimdir. Kule altınlarımızı da alalım aynı zamanda. Manamız bitti. Çok durmayacağım burada.
Sağlam bas, hızlı saldır.
Oo, Yone döndü ya. Ölmüş olma ihtimalimiz var. Yedi stun'ı. Oo, onu nasıl yedik ya?
O yüzden
Oğlum skill kaçır lan biraz. Öldü mü? Öldü. Güzel. <laughs> Outplay.
şimdi de seyir.
Koridoruma döndüm. Mahvolmuş bitti. Bu adamı yine öldüreceğiz. Şöyle minyon almıyor gibi yapayım. Geride bekleyeyim. Bakın geride böyle şöyle geri gidiyorsun ama adam sanıyor ki sizden kaçabilir. Oo, hareketlere bak. Belki ultiye gerek bile yoktu ama ben yine de atmak istedim. İşimi garantiye almak istedim. Adamı öldürdük. Rakip takım biraz daha zorlarsa iyi olur. İyi, Lilia'nın kasması hoşuma gitti. Fiddlestick de bu arada bakın sıfıra üç oynuyordu, üç üç oldu. Adam iyi oyuncuymuş demek ki. Karşımızda oynayamadı.
Vatanımızı zapt edebileceklerini sandılar.
Kulemizi de aldık. Bakın kule almak da önemli oyun başında. Size ekstradan altın sağlıyor. Genelde belli bir seviyeden sonra büyücü minyonları arkadaşlar W atın. Sonrasında Q ile ona, onları atlayabilirsiniz. W'nuzu böyle de kullanın yani. Lilia gelmeden şu red buff'ı bir çalalım biz buradan. Umarım adam bana çekmez Hecarim. Bak bak bak.
Yone öldün paşam. Çok güzel. Bir tane daha skor aldık buradan. Lilia gelmek istiyor. Gelirse burada ölürüm bence ya. Bilmiyorum. İki at savaşıyor. Bizim at kazanabilecek mi? Soruya get on. Şu an bakın neleri kullanabilirim. Miona Q ile uçabilirim. E yeteneğimi kullanabilirim. Lux'ın Q'sunu dodge'lamam lazım. Dodge'ladık. Bu öldü zaten. ikide iki çok kolaydı. Bizim bot lane nasıl? Neye öldü acaba? Burada ne oluyor? Lilia bizimkilere giriyor. Ya niye çalıyorsun ki? Adam flash falan atıp böyle skorumuzu çaldı. Komik de. Ultisi var halbuki. Buraya oynamayacağım. Çok param var. Bir base atalım. Şu anda yüz milyon diff attım adama. Nasıl yaptığımı izlediniz zaten. Biraz da kule alalım artık. dört kişi orada, bir kişi burada. Haritayı izlemeniz önemli bir detay yine. Böyle mekanik şampiyonları oynamak istiyorum demiştim sizlere. Camille olur, Jax olur, Aatrox, Fiora. Aklınıza ne gelirse söyleyin bana, oynayayım. Oo bak bana geliyorlar. Hepsini öldüreceğim şimdi. beş site'imiz de bitmeseydi. Fiddle bir yerden patlayacak üzerime de. Bakalım nereden çıkacak. Bak şimdi nasıl atlayacağım adama. Aa W'm yok lan. Ölürdük ha. Ya beni Hecarim falan failliyor. Caitlyn geldi mesela, orada bir şeyler yapıyor. Öldürsün abi adamı. Güzel. Fena oynadık da devamını getiremedik ya. Şöyle bir beş kişi falan bana gelecektir.
Eşin kimse onunla dans et. Benimkiler bıçaklarım.
Güzel ama çok tatlı öldürdük ya adamları. Bakın üç kişiye karşı oynadık şu an ve ikide iki aldık buradan.
Ayak uydurmaya çalış. Hem sakin deniz. Dön.
Bu da öldü. O E'yi yeseydim uçacaktı beni. Oo, yemedi lan adam bir de. Hecarim'in ultisi peki.
Fena dodge atıyor lan. Ben öyle bir dodge beklemiyordum adamdan.
Yapsam iyi.
Helal olsun.
Neyse.
Tam burayı zorlamamızın manası yok çünkü mavim yok, manam yok. Aa, mavi varmış burada, çok iyi. Lilia gelmezse bunu alabilirsem o fight'ı da kazandıracağım.
Kaldır kafanı.
Bakın ultimize on beş saniye kaldı. Lilia geliyor. Abi E atamadım ya. Çok yavaş oynadım burayı. Lilia'ya Q atacağıma Fiddle'a iki defa Q attım. Benim hatam. Tekrardan geldim. Q S S'imiz bitti. Bir tane daha Yampiri asa... Yampiri ne oğlum? <laughs> Vampiri asa aldım. Şahane oynadık burayı ya.
Şimdi de seyirciyi selamla. Gün bugündür.
Bu da öldü. Ha, bu da öldü. dört kişiyi tek başıma kestim. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir ya. Irelia'nın gücü adına.
Barışın bedeli bazen
Tamamen mekanikle yapılmış bir karakter. A D C'miz A F K, bu oyunu bitirmemiz lazım. Bitiremezsek araya gideceğiz. Q S S'in önemini de gördünüz ya. Bayağı işlevsel yani Q S S.
şeyler hep vardır.
Şu ota pusmak istiyorum. Umarım görünmeden pusabilirim.
Tek bir çakıl taşı savaş gemisini batırabilir. Peki ya bin çakıl taşı?
Pustuk da. Buraya birileri gelecek. Geldiğinde de öldüreceğiz. Şimdi bakın büyücü minyonlara fazla vuruyorum. Güzel. Hecarim olmasa solo X P'sini de alırdım.
Sen seçimini yaptın.
Adam bana yardımdan çok zararı var ya.
Düşmana fırsat vermeye gelmez.
Buraya Lilia geliyor ufaktan. Gelsin bakalım. Daha Q S S'imiz var. Daha ölmedik ya. Üzerimizde bu kadar altın varken normalde base atın derim.
Eskiden zevk için.
Ben hatta atayım ufaktan. Aa, Lilia beni durduracak. Tamam, burada base atabilirim. Umarım E atmaz Lilia.
Kendi ritmimi bulabilirim.
Yukarı izliyorum. Evet, geliyor. Yone gelmeye çalışıyor.
Annem, Oma, on.
Ah be ya Lilia kardeşim nesin sen, çok hızlısın. Burada bir savaş çıktı. Yasuo bir kişi kesti, o da Yone. Devamında takım ölüyor. Hecarim'e bak abi, çocuğu. Lan kurtarsana Soraka'yı. iki yüz farmı var Lilia'nın. on bire iki oynuyor. Hecarim çalabileceğine inandı ya. Bunlar totem var galiba. Ölümün dansı bitti. Red buff'ı aldım. Karşı takımın ne yapacağını şu an çok bilmiyorum. Aslında sıvışma için bize bir beş yüz altınlık pottan lazım ya. Alsam mıydım onu da? Oo, ne yapıyor bunlar?
Bizden öncekiler ve bizden sonra gelecekler için çabalıyoruz.
Tamam, şurada bir büyücü minyon görürsem onu atlarım zaten. Öldü bu. Bu da ölecek.
Bile geldi.
Q geliyor.
Bak karınlar.
Minyonları kullanmanın önemini anladınız mı ya? Ha, penta mı?
Uydurmaya çalış.
Çalma, hayır.
Mezarında dans.
Soraka, Soraka izliyor Soraka. W atsa bir tane. Oyunu kazandık gibi. Orada Yone benim Q'mu bozdu, gördünüz mü? Ulti atarak. E, bilerek yapmadı bence ama sonuç olarak bozdu. Full build'imiz de bu şekildeydi. En son bir tane şu pottan alıyorsunuz ve build'imiz bitiyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Elimden geldiğince bir ve dokuz bir şeyler yapmaya çalıştım. Takımda bakın iki sekiz, bir sekiz yani on altı defa ölmüşler. Ormancımız zaten level diff'i yemiş deli gibi. Bu adam on bir defa ölmüş. İyi bir takımda değiliz. Ha, oyun bitmedi. İyi, hoşuma gider o zaman. Biraz daha öldüreyim ben sizi. Burada bir şeyler oluyor. Lilia buralarda bir yerde. Öldürdük. Bottaki farmı alacağım. Önceki fight'ta güzelinden bir pentamız vardı. Bak yine çalmaya geliyor. Lan Hecarim sen fenasın ya.
Beni yakaladıkları yerde öldürürsün.
Ah be.
Orada nasıl yaşadım ben ya? Vallahi çok temiz <laughs> oynamadık mı? Ben halen bitirmeyeceğim bu oyunu. Hecarim bitirebiliyorsa bitirsin bakalım. Sonunda yenilirsek çok üzülürüm ama. Base atalım.
Biz ilk diyarın çocukları.
Burada bir fight kopuyor. Yasuo'muz inte devam tabii her zamanki gibi. Burada Lux'ı gördüm. Lux'a yetişebilir miyim? Şöyle yetişirim bence de.
Büyüğümüzü almaya
Şu S S'imiz boşa gitti ya.
hayatlarıyla ödeyecekler.
Aa, Q'm da boşa gitti. Yone. Aga be kaçtı. Burada ne oluyor? Ha, Soraka öldü. Başka ne eşya çıkabiliriz? Aklın sonu çıkabiliriz. Merak ediyorsanız. Abi öldüremedik ya. E'yi orada daha düzgün atsam var ya, üçü birden Q yiyecekti ve devamında Q Q Q yapacaktım. Bitecekti orası. Benim mekaniksel hatalarım. Takım toplansın, hadi bitirelim artık. Çok uzadı. Oo, ultim dağa taşa gitti. Abi bir tane daha Q atamadım ya oraya. Bizim takım ne yapıyor bu fight sırasında? Ben hani dört kişiyle beraberim. Oo, Caitlyn skor alıyor. Takıma baron alalım dedim. Artık bitsin istiyorum. Çok boş uzattık çünkü. Uzamaya devam ederse karşı takım bir şekilde oyunu kazanabilir full build olup. Arkadan bir Lilia falan gelirse ulti atacağım ona. Güzel aldık. Hadi bitirelim artık. Evet, ottan vur Caitlyn'e. Aferin Caitlyn.
Abi kaç kişi kesin ben burada ya?
Bırak anılacak.
Yasuo yine satıyor. Tek başına ölme meraklısı arkadaş. Biz de buradan ilerleyelim bari.
Güvende mi olmak istiyoruz? Özgür.
Biter ha oyun. Ama adam doğdu. Her fight Yasuo ölü, on altı defa ölmüş adam. Beni ne öldürüyor, kim öldürüyor anlasam bir. Hep bin yedi yüz gerçek hasar yiyorum Lilia'dan. Yasuo yine öldü. Şaşırdık mı? Hayır.
Özgürlüğü geri getirin. Ben bu ırkın
Oo. Tamam.
Onun fenerini yap.
Hecarim'e bak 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 paşam benim. Öldürdü mü? Helal. Lilia seni bir yakalasam var ya.
Dünyayı yerinden oynatır.
Pişman edeceğim de. Gidelim hadi, bitsin artık ya, gidelim. Abi gelmiyor ki Yasuo.
Ve şeker gibi.
elli dakika sürsün o zaman bu oyun. Şimdi de Caitlyn gelmiyor. Ne yaptıklarını anlamıyorum ben ya.
Dansımda kırk iki duruş var. Onlar yalnızca birini görecek.
Öldü. Adam atma ama ya. kırk skor ne abi?
Bakın orada oyunu bitirdi. Sonunda bitti yani. <laughs> Bu ne ilginç bir maçtı arkadaşlar. Gelin hadi hasar tablosuna bakalım, kaç kavurduk merak ettim. Hasar tablosuna geldiğimizde doksan iki bin hasar atmışız. Ben şeyi çok merak ediyorum. Verilen gerçek hasara bakacağım. Gerçek hasar tablosuna gelelim. Lilia yirmi bin dört yüz altmış altı hasar vermiş. Oğlum bu nasıl bir hero? yirmi bin hasar vermek ne ya? Şahane bir oyundu. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.